Türkiye'nin gündemine damga vuran sahte doktor vakasında Ayşe Özkiraz, Kiraz'ın ailesi dün gece A T V Haber'e konuşmuştu, aktardık. Arkadaşlarım Şükran Uslu ve Barış İbiş bugün olayın yeni ayrıntılarına ulaştı. Sa- sahte doktorun kaldığı yurtta en yakın arkadaşını buldu. Şimdi tüm ayrıntıları ekranlarınıza getireceğiz elbette ama şu notu da düşmemiz lazım. Şüphe üzerine yalanlar silsilesinin ortaya çıkması sonrası Ayşe Özkiraz'ın yurduyla ilişiği kesildi, kaldığı yurtla. Ancak aile konu hakkında bilgilendirilmeyince yaşananların ortaya çıkışı bir süre ertelenmiş oldu. En azından bir süre daha.
Kendisiyle aynı yurtta kalıyordum. Bir süre yakın arkadaştık.
Yurttaki kızlardan da hiç mi bir taneniz anlamadınız? Beraber yediniz, beraber içtiniz.
Sınav sonuçlarına bakıyorlar. Adı yok listede.
Söylediği yalanlar yetmedi, arkadaşlarını ikna etmek için kendine çelenk bile gönderdi.
Bu şekildeki haberleri duyunca, sahte doktor olduğunu duyunca bir şok olduk. İlk defa bu şekilde bir olayla karşılaştık.
Sadece ailesi değil, tüm Türkiye şokta. Herkesin konuştuğu sahte doktor skandalında anne ve baba yaşadıklarını A T V Haber'e anlatmıştı. Bugün de yurtta beraber kaldığı en yakın arkadaşı bilinmeyen detayları paylaştı.
Tek yalanı doktor olması değil, genel olarak yalan söylemeyi seviyordu.
Ayşe Özkiraz İstanbul'da kaldığı süre boyunca kendini tıp öğrencisi olarak göstermiş, bununla da kalmamış, hikayesini sahte kimlik ve evrakla da desteklemişti.
Kendisini bize birinci sınıf tıp öğrencisi olarak tanıttı. Sürekli şey, Çapa'ya gidiyordu, bizi yanında götürüyordu. Gittiğimiz zaman kimseyi tanımıyordu. Halasının ve amcasının Çapa Tıp Fakültesinde cerrah olduğunu söylüyordu.
Durumdan ilk şüphelenen arkadaşları oldu. Özkiraz neredeyse hiç ders çalışmıyordu. İşte bu detay çevresinde şüphe uyandırmaya başladı.
Sosyal hayatı hiç yoktu. Okul zamanı, sınav zamanı kendisini asla ders çalışırken görmüyorduk. Sürekli önlüğünü taşıyordu. Çantasında steteskobunu hiç çıkarmıyordu.
Genç ailesinin yanına dönerken söylediği yalanları bir adım daha ileri götürdü ve bölümde dönem birincisi olduğunu iddia etti. Sonun başlangıcı da aslında bu iddia oldu.
Beni görüntülü arayarak şeyini gösterdi, plaket gösterdi. Dönem birincisi olduğuna dair.
Arkadaşları bu duruma şaşırdı ve araştırmaya başladı. Sınav sonuç listesine baktıkları zaman da Ayşe'nin ismini görmediler. İşte o zaman da Ayşe'nin hem yalan söylediğini hem de öğrenci olmadığını anladılar.
Bahsettiği arkadaşları vardı, çok yakın olduğunu söylediği isimler veriyordu. O isimler de listelerde yer almıyordu. Daha sonra bu yurda bildirildi.
Arkadaşları Ayşe Özkiraz'ın öğrenci olmadığını öğrenince hemen yurda gelip gerçeği anlattı. Yurt çalışanları da hemen bu konuyu araştırdı.
Yurttaki evraklarına falan bakıldı, öğrenci belgesi falan. Hepsi Şoktu.
Ve gerçek de ortaya çıktı. Ayşe'nin öğrenci olmadığını öğrendiler. Yurt çalışanları önce bu durumu gizli tutmak istedi ama arkadaşları tepki verince Ayşe'yi yurttan kovdular ve ailesine de haber vermediler.
Yurda kalsaydı ellemeyeceklerdi bile, yurtta kalmaya devam edecekti.
Okuldan bilgi aldık. Okul zaten öğrenci olmadığını doğrulayınca biz de yurttan ayrılmasını istedik. Ayrıldı zaten.
Yurtla ilişkisi kesildi kesilmesine ama aileye herhangi bir bilgilendirmede bulunulmayınca Özkiraz bu kez de okul erken tatil oldu bahanesinin arkasına sığındı ve eve döndü.
Valizini neyini aldı geldi. Dedik annem ne oldu? Hani üniversiteler bazen erken kapanıyormuş, tatil oluyormuş, geldi.
Abim, yeğenim diye tanıttığı insanlar bile erkek arkadaşının akrabaları çıktı.
Ayşe Özkiraz ifadesinde bir arkadaşının daha doktor numarası yaptığını iddia etmişti. Bahse konu kişinin hemşire olduğu ortaya çıktı ve serbest bırakıldı. Ayşe'nin arkadaşları kendisi ve hastane çalışanı sevgilisiyle ilgili de çarpıcı iddialarda bulundu.
Gözaltına alınan kişiyle birkaç defa karşılaştık. Kendisini bana hemşire olarak tanıtmıştı. Erkek arkadaşı vardı. Hemşire kıyafetleri vardı üzerinde Cerrahpaşa'da acilde. Erkek arkadaşı vardı Fatih Bey. Onun beyin cerrahı olduğunu belirtiyordu. O da hastanede çalışan bir personelmiş. Adı Ayşem'di. Biz onu Ayşem olarak biliyorduk.
En çok merak edilense Ayşe Özkiraz'ın hem kimliklerinde hem de plaketinde Ayşem Özkiraz yazıyordu. Onun nedeni ise Ayşe arkadaşlarına kendisini Ayşem olarak tanıtmıştı.
İfadesinde tüm bu yaşananları aile baskısına dayandırarak kendini savunmuştu Ayşe Özkiraz.
Ben lisede öğrenciyken ailem tıp fakültesinde okumamı istiyordu. Ancak başarısız olduğum için tercih yapamadım. Evde sorun olmasın diye aileme Çapa Tıp Fakültesini kazandığımı söyledim. Sınav sonuç belgemi görmek istediklerinde ise gerçek sınav sonuç belgem üzerinde oynama yaparak sahte bir belge gösterdim.
Anne babası ise onunla aynı fikirde değil.
Yani okuması ucunda ölüm yoktu yani.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ise Özkiraz'ın herhangi bir şekilde maaş almadığının ve personeli ikna ederek hastaneye girdiğinin altını bir kez daha çizdi. Müstakil bir örnek dediği olayla ilgili gereken tedbirlerin alınacağını yineledi.